2014 yılından beri Trabzon Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi Müdürlüğü'nde spor hocası ve antrenör olarak görev yapmaktayım.
Trabzon Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümünde öğretim üyesiyim. Türkiye Dağcılık Federasyonu antrenörüyüm. 20 yılı aşkındır dağcılık ve doğa sporlarıyla ilgilenmekteyim. Karadeniz bölgesinde, Aladağlar bölgesinde, yurt dışında birçok kaya tırmanışı, dağ tırmanışı gerçekleştirdik. Trabzon Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi Müdürlüğü bünyesinde kalan arkadaşlarla dağcılık faaliyetleri, kaya tırmanışı, buz tırmanışı, dağ kayağı, alpinizm gibi faaliyetler gerçekleştirdik. Bu işi yapabilecek kişileri ön bir değerlendirmeye tabi tuttuk. Eğitimin sonucunda 5 arkadaşla yola devam etmeye karar verdik.
Ben Ramazan Alper, 18 yaşındayım. Trabzon Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi'nde kalıyorum. Spora ilgim ve merakım vardı. Mehmet Ali Hoca ile tanıştıktan sonra bireysel sporlara yöneldim.
Trabzon'un İlçesinde, Doğankaya Birliği'nde uygulama hangi branşları yapabilir?
Bu sporlarla ilgili bilgi aktarmaya başladığımda Ramazan ben buz tırmanışı yapmak istiyorum diye söyledi.
Kişi de bunun ucunun arkasına
O ilk aşamada Ramazan'ın fazla istekli olması, özgüveninin çok iyi olması, ben de evet bu çocuk bu işi yapabileceği hissiyatını uyandırdı.
8'e benzeyen attığımız nokta önemli.
Ramazan Alper'le 5 yıldır beraberiz. Ramazan liderlik özelliği olan bir çocuktu ve biraz da inadı vardı yani bazı işleri başarmak konusunda. Bunu bir spora dökmeye çalıştık. Biz Ramazan'ı seçerken ilk seçtiğimiz özellikler çabuk pes etmemesi, kendine olan güveni ve hırsı. Vücut yapısı da daha önceki yaptığımız spor tetkikleri de uygun olduğu için buz tırmanıcısı olarak çalışacak. Biz başaracağına inanıyoruz.
Ramazan'la beraber Erzurum Palandöken'deki yapay buz parkına geldik. Ramazan, kaskını takıyorsun. Evet, şimdi şu kaskı ayarlıyorsun, tamam mı arkadan?
Arkası burası tam.
Oturdu mu? Evet, sıkıştı değil mi? Daha iyi oldu. Seni bir hayli yıpratabilir, zorlayabilir. O yüzden kemeri düzgün giyip giymediğimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Bunları kontrol et, tamam mı? Bak, katlanmış. Çözeceğiz. Gördün mü? Evet Ramazan, kramponları giymeye başlıyoruz. Ayakkabının altında kar varsa şöyle hafifçe topuğuna vurup temizleyebilirsin. Evet. Bunların bakımını, ayarını evde yapacak şekilde geliyoruz alana. Evet, kramponda önemli olan hususlardan bir tanesi şu sıkıştırma perlonlarındaki klipslerin her zaman dışarıya bakıyor olması. Hayır. Sol arkan sence oldu mu? Sağ arkanla sol arkana bir baksana. Ayakkabının arkasına. Sık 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 iyice. Buzda nasıl yürümemiz gerekiyor? Önce çok rahat bir pozisyonda ayağımızda krampon yokmuş gibi, ayakkabı varmış gibi devam edip yürümemiz gerekiyor.
Öncelikle buz kazmasını nasıl buza saplamamız gerektiği ile ilgili bazı noktalar var. Bakın kazma, tut bunun diğerini. Kazmanın aerodinamik yapısına bak. Gaga kısmına bak. Sap kısmındaki kavisliğe bak. Tutma yerlerine bak. Tamamıyla buz tırmanışı için üretilmiş bir buz kazması. Buz kazmasını buza saplarken bu kol omuz genişliğinde vuruyorsun. Kol dikey doğrultuda düz bir şekilde olacak. Vururken şu şekilde geriye doğru çekip tam vurmaya yakın bileğini hafif gevşetebilirsin. Bak gördün mü? Titreşimi görüyor musun? Çıkarırken de hafif kendine çekiyorsun ve yukarıya doğru kaldırıyorsun. Burada şu önemli. Kalça kısmı, kollar kazma vurması ve ayaklar. 3 bölüm. Şimdi vurdum, vurdum. Şimdi bak, hareket edeceğim, kalçamı dışarıya çıkacağım. Çünkü ayaklarımı görmem gerekiyor. Vurdum, vurdum. Aynı hizada. Vurdum, vurdum. Dizlerim üstüne yükseliyorum. Küçük adımlarla, küçük adımlarla ne yaptım? Şimdi yükseldim. Vuracak olduğum yeri tespit ediyorum. Nereye vuracağım? Şuraya, değil mi? Girdi. Mesela burada bir boşluk var. Boşluğu değerlendiriyorum. Kollarda şu anda yük. Ayaklarıma bakıyorum. Kalçamı dışarıya çekiyorum ve yükseliyorum. Evet. Yükseldim. Buz kazmaları aynı hizada. Çok uzak değil. Çok da yakın değil. Omuz genişliğinde olacak şekilde olabilir. Evet. Evet. Olmadı. Olmadı. Şunu sapladım. Hadi bakalım. Açarken şöyle. Evet. Bu pozisyonda. İstekli, araştırmacı ve gayretli bir çocuk. Yeteneği, kabiliyeti gerçekten çok iyi. Şimdi ben sana buz vidası nasıl yerleştirilir, yerleştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili birkaç bilgi aktaracağım. Anlaşıldı mı? Her zaman 3 noktada kalıyoruz. Buz vidamızı çıkarıyoruz. Sonra buz vidasını yerleştirecek olduğumuz alanı temizliyoruz. Akabinde buz vidasını nereye yerleştireceğiz? Göğüsle kalça hizasında uygun bir yere buz vidasını yerleştiriyoruz. Buz vidasını yerleştirirken 3 tane temel nokta var. 1. Hafifçe 180 derece tamam, buz vidasını sağa sola oynatıyoruz. Sonra tuttuğunu farz ettikten sonra ikinci kural, birazcık döndürüyoruz. İyice yerleştiğini, tuttuğunu gördükten sonra bu crank milini açıyoruz ve çeviriyoruz. Bak, çıkan parçacıklar zaten buzun kalitesiyle ilgili bize bilgiler veriyor. Daha sonra crank milini kapatıyorum. Sonra getiriyorum, ekspresimi yerleştiriyorum ve ipimi buraya bağlıyorum. Buz vidasını yerleştirmeyi gördün. Şimdi buz vidasından istasyon oluşturacağız. Karabine yerleştiriyoruz. Evet. Tamam. Sonra ikinci vidayı çok fazla uzağa gitmeden aynı hizada değil, hafif çaprazına yerleştireceksin. Şu şekilde olabilir. Çünkü aynı düzlemde buzu kırabilirsin. Şu şekildeyken şu bir tanesine hafif lup atıyoruz ve getiriyoruz HMS'mizi buraya yerleştiriyoruz. Tamam mı? Bu şekilde. Bak, bu bir hareketli istasyon. Tamam mı? Evet, bunun bir başka bir yöntemi, yolu da var. Bu bak statik. Tamam mı? Bununla aynı dikey doğrultuda tırmanış yapabilirsin. Üçüncü bir yol. Şuraya ben bir tane düğüm atıyorum. Tamam. Sonra bunu getiriyorum. Şurada da bir tane düğüm atıyorum. Ve karabinamı yerleştiriyorum. Sonra getiriyorum. HMS'mi buraya takıyorum. Şu şekilde. Tamam. Diyelim bu buz burgusu yerinden çıktı. Tamam mı? Şu şekilde bir senaryo oldu. Açıldı ve çıktı. Bu kadar bir düşme açısı elde edersin. Evet Ramazan. Şimdi ben birinci burgumu yerleştirdim. Karabinamı taktım. İpimin bir tanesini alıyorum. Karabinamdan geçiriyorum. Tamam mı? Sonra onu ben tam kazığa çeviriyorum.
Tamam. Ve kendimi emniyete alıyorum. Lider tırmanış yaptıktan sonra istasyonu kuruyorsun. Daha sonra ben seni yukarıya alacağım. Yani sen artçı geleceksin. Ara emniyet noktalarını, buz vidalarını toplaya toplaya yukarıya geleceksin. Şimdi ben emniyet alıyorum, sen tırmanıyorsun. Tamam mı? Emniyet alıyorum, sen tırmanıyorsun. Emniyet alıyorum, sen tırmanıyorsun. Biz lider tırmanışı bu şekilde gerçekleştireceğiz. İp ver.
Açtım hocam.
İpin boşunu ben yukarıya toplayacağım. O ara kendini hazırla. Kramponunu, kazmanı son kez kontrol et.
Hocam ipin sonuna 8'li düğüm atacağız değil mi? Tamam. Hocam bunları nasıl takacağım?
Ramazancığım bak orada delikleri var. Karabinan yok mu?
Karabina yok ki hocam, sadece ekspresler var.
Tamam, ekspresin bir tanesine tak. Evet Ramazan. Şimdi rotada lider tırmandım. Hattı açtım. Şimdi sen taprap tırmanacaksın. Şimdi malzemelerimizi alıyoruz. Hattın başına geçiyoruz ve tırmanışa başlıyoruz. Hazırsın sanırım.
Hazırım hocam.
Boşlukları gördüğün an değerlendir. Çok iyi. Daha kararlı.
Evet, tamam. Bravo. Tebrik ediyorum. Hadi gel. Erzurum Uzundere'de Ramazan'la beraber donmuş bir şelalede tırmanış gerçekleştirdik. Çünkü Ramazan'ın lider tırmanışı için biraz daha farklı buzlarda, farklı rotalarda tırmanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Ben lider tırmanacağım. Vidaları yerleştire yerleştire gideceğim. Sonra sen de artçı olarak ara emniyet noktalarını toplaya toplaya geleceksin. Ramazan'la birlikte bir lider tırmanış organizasyonu yaptık. Ben lider tırmandım. Ramazan artçı geldi.
Yani ara emniyet noktalarını söke söke geldi. Tabii Ramazan oraya tırmanmadı. Çünkü Ramazan buz tırmanışlarının şu an temel aşamasında. Ramazan sütunun altına kadar başarılı bir şekilde gittikçe ilerleyen bir performans, teknik, beceri, her şeyi katabiliriz bu işin içine. Ve bu işi başardığını düşünüyorum temel seviyede.
Hoca ilkten lider çıktı. Arkasından ben arkçı olarak çıkacaktım. Buz vidalarını çıkarta çıkarta yukarı kadar çıktım. Tırmanış biraz zordu ama sonuna kadar geldiğimiz için sevindirici oldu. Güzeldi yani.
Zorlandık, eğlendik ama çok verimli bir eğitim gerçekleştirdik gerçekten de. Umarım Ramazan'ın almış olduğu bu eğitim onun iyi bir buz tırmanıcısı olma yolunda bir başlangıç noktası olur. Ramazan, yarışmaya katılalım mı, ne dersin?
Katılalım hocam.
Yarışmada ne yapabilirsin?
Hocam yarışmada bilmiyorum ama yani yaparım diye düşünüyorum şu an.
İyi bakalım. Hadi gel gidelim o zaman. Kaydımızı yapalım. Numara alalım.
Puanlamada birinci kriterimiz yükseklik. Sizin ne kadar yukarıda olduğunuz, ne kadar yukarı çıkabildiğiniz. İkinci kriterimiz bizim sizin teknik anlamdaki puanlarınız olacak. En sonda süre.
Teşekkürler hocam.
5 dakika 48 saniyede tap yaptın. Bu arada iki teknik puan aldın kazma değiştirerek. Güzel bir tırmanış yaptın. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler hocam. Şu ana kadar aldığım eğitimlerde Burak Hoca bayağı bir teknik şeyler verdi bana. Çıkabileceğimi düşündüm ama 6 dakikada çıkabileceğimi düşünmedim. Bir de teknik puan aldığım için biraz da mutluyum yani. Kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Buz tırmanışına da devam edeceğimi düşünüyorum yani şu an. Çok güzel bence.
Ramazan hem akademik anlamda hem sportif anlamda geleceği parlak olan bir çocuk. Spor fakültesine girme yolunda bu buz tırmanış eğitimi onun için elzem bir spor. Çünkü bu alan Türkiye'de bir ilk oluşum içerisinde, bakir bir alan. Çok fazla sporcusu yok. Ramazan da çok fazla çalışarak ileride buz tırmanış sporcularından arasında olacağını ümit ediyorum. Çünkü o ışığı ben onda gördüm.